Bakın efendim, bunun içerisinde yaklaşık 2 litreye yakın taze sıkılmış limon suyu var. 2 litreye yakın taze sıkılmış limon suyu var. Ve 40 dişte burada gördüğünüz gibi sarımsakları var. Ayvaz şefim şimdi bana yardım edecek ve 25 gün boyunca bu kavanozun içerisinde kalacak.
Tabii hocam.
Lütfen siz de bunu yapın. 25 gün sonrası artık bahara denk geliyor. Mart'ın ikinci haftasına aşağı yukarı denk geliyor. Ve baharda damarlarınızı açmak için, kolesterolü düşürmek için müthiş bir tarif. Şimdi size limon suyu ve sarımsak mucizesini anlatıyorum. Bu esasında Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de zeytinyağı, limon ve sarımsağı bol kullanan kişilerde kalp ve damar hastalığının çok daha az görülmesinin en önemli sırlarından biri. Bunu Rus doktorlar keşfediyor ve bizim ülkemizde de çoğu kişi sarımsağı, limonun faydalarını kullanırken onlar bunu bir kür haline getiriyorlar. Ben de inceledim ve en doğru limon sarımsak kürlerinden birini şimdi size söylüyorum. Ne yapacaksınız? Bakın burada gördüğünüz gibi 2 litre limon, yani 2 litre taze limon suyu ve 40 diş soyulmuş, ezilmiş sarımsak. Ayvaz şefim, bana bunları bir ezebilir misin?
Tabii hocam.
40 diş sarımsak var burada, 2 litre de limon suyu var. Şimdi bunun içinde ağzı sıkı kapanan, koyu renkli veya üzeriyle kapatılmış, yani bir folyo ile kapatılmış kavanoz. Biz bunu bu işlemi yaptıktan sonra folyo ile kapatacağız. 40 diş sarımsak, eziyor Ayvaz Şef onları. 2 litre limon suyun içerisine koyacağız. 25 gün içinde kalacak. Işık görmeyecek folyo ile veya koyu renkli bir cam kavanoz olacak. Ondan sonra ağzını kapatacağız. Normal ılık bir yerde, yani buzdolabında değil, sıcak bir yerde değil, kaloriferin üstünde değil, normal ılık bir yerde kalacak. Limon ve sarımsaklar birbiriyle bir reaksiyona girecek. Ve her gün bunu şöyle sarımsakları da koyduktan sonra çalkalanacak. Günde bir kere veya iki kere şöyle bir çalkalasanız yetiyor. İçerisine kesinlikle şeker konmayacak, tuz konmayacak, başka bir madde konmayacak. Sarımsaklar 25 gün sonra limonun içinde iyicene erimiş olacak. Kötü kokmuyor, çok ilginç. Hani böyle çok berbat bir kokulu bir karışım zannediyorsunuz ama 25 gün sonra kötü kokmadığını göreceksiniz. Nasıl içeceksiniz? Bunu da sabahleyin aç karnına böyle küçük bir kahve fincanı veya küçük bir çay, yarım çay bardağı kadar sabah ve yarım çay bardağı kadar da akşam. Normal ince belli o ajda bardak denen bardaklardan içeceksiniz. Yarım saat sonra kahvaltı yapabilirsiniz veya yemek yiyebilirsiniz. Ayvaz şefim, ezildi mi sarımsaklar?
Şu anda eziyorum hocam.
Harikasın. 2 litre, bakın 40 tane özür dilerim, 2 litre çıkacak kadar limon, suyu sıktığınızda 2 litre olacak ve çekirdekleri olmayacak içerisinde, süzülmüş limon suyu ve içerisinde 40 diş ayıklanmış, yıkanmış, temizlenmiş ve ezilmiş sarımsağı koyuyoruz. Sonra bunu folyo ile kaplayacağız. Folyo ile kapladıktan sonra 25 gün sonra hazır olacak. Ayvaz şefim, onu bunun içerisine koyalım.
Koyalım. Tahta kaşık varsa daha iyi ama öyle de olur. Öyle de olur.
Alırım.
Şimdi Ayvaz şefim 40 diş parçalanmış sarımsağı, hiçbirini ziyan etmeden, senin bu huyunu çok seviyorum. Hiçbir şeyi ziyan etmiyorsun. Kavanozun içerisine koyuyor. 2 litre taze limon suyun içerisine koyuyor. Bu 25 gün bu kavanozun içerisinde kalacak. Tamam mıdır şef?
Daha yarısı bende hocam.
O zaman diğer yarısını da koyalım. Ondan sonra folyo kağıtla kaplayacağız. Günde bir kere karıştır. Ne işe yarıyor? Şimdi bir kere onu bir konuşalım. Bir kere damar iltihaplarında iyi geliyor. Tıkanan damarları açmaya yardımcı oluyor. Onun dışında damar sertlikleri ve yüksek tansiyona karşı iyi geliyor. Limon sarımsak tansiyonu düşürmek için de büyük bir mucize. Kolesterol düşürücü etkisi var. Lipid düşürücü etkisi var. Ve bu kür aynı zamanda biraz zayıflamaya da yardımcı oluyor. Yağları yakıcı bir özelliği de var. Ancak şekeri de düşürdüğü için şeker hastalarının dikkatli olması lazım. Şeker ilacına olan ihtiyacı azaltabiliyor. Onun dışında böbrek ve safra taşlarını da erimesine yardımcı bir etkisi var. Vücuttaki şişkinlik ve ödemi azaltabiliyor. Onun dışında romatizmal ağrılar ve romatizmal şikayetler için temizleyici bir etkisi var. Eklem kireçlenmelerini yavaşlatıcı, geciktirici etkisi var. Onun dışında ağrı kesici bir etkisi var. Bir de sinir sistemini yenileyici, gençleştirici bir etkisi var. Baş dönmesinde, hafif felç olanlarda da yardımcı olabiliyor. Bir de bağışıklık sistemi için ve her türlü alerjide, özellikle damarsal kökenli alerjilerde, strese bağlı cilt alerjilerinde yardımcı olabiliyor. Bu arada limon ve kanserin de, limon ve sarımsağın da kansere karşı çok ciddi bir koruyucu olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Vücudu temizleyici. Bu kürü uygulayan ve kolesterolünün, tansiyonunun, ağrılarının, damar kireçlenmesinin azaldığını söyleyen çok sayıda hastamız var. Folyo kağıdımız var mı Ayvaz Şefim? Şimdi bunu tekrar son kez gösteriyorum. Kapayacağız çünkü. Bakın 40 diş sarımsak içerisinde ezildi. 2 litre taze limon suyun içerisine konuldu. Tuz, şeker, limon çekirdeği hiçbir şey konulmadı. Ağzı sıkıca kapatılıyor ve bu açılmayacak uzun bir süre. Folyo kağıdına sarılacak. Ilık bir yerde saklanacak. Günde bir kere de sarımsaklar bunun içinde karıştırılacak. 25 gün sonra bunu size açacağız. Sarımsakların içinde